Arkadaşlar merhaba. Şile'de gezintiye devam ediyoruz. Sonbahar mantarlarından, favori mantarlarımızdan sonunda gelincik mantarını bulduk. Birçok isim var. Gelincik mantarı, imparator mantar, mantarı, duvaklıca, yumurta mantarı. Tabii mantar güzel olunca isimler de bol oluyor. Farklı farklı yörelerde farklı isimler var. Burada harika iki örnek var. Hem size mantarı tanıtabileceğim hem de mantarın e, bazı evrelerde mantara bulaşan bir mantar hastalığı var. Onun da örneği var burada. Onu da size göstereceğim. Hızlıca şimdi topraktan söküyorum. Bıçağımla sökeceğim çünkü size kökünü de göstermem gerekiyor. Normalde vurarak, çevirerek almak daha güzel ama size gösterebilmek için bunu bıçağımla hafif kökünden alacağım. Şöyle önünü açıyorum. Gerçekten harika bir örnek. O kadar taze ki şu an. Şöyle gördüğünüz gibi. Aslında zaten anlatmama da gerek yok. Gördüğünüz gibi aslında her şey çok güzel bir şekilde gözüküyor. Hızlıca üzerinden geçelim. Şurada da açılmak üzere olan bir yumurta. Ee, şimdi şöyle başlayalım. Bu Amanita caesarea. Amanita caesarea mantarı e, Amanita cinsi altında yenilebilir en lezzetli mantarların başında geliyor. Ee, örnek olarak çok da güzel bir örnek bulduk. Şimdi kısaca da bahsetmek gerekirse en gördüğünüz gibi net bariz olan şuradaki çorap. Beyaz bir çorabın içinden çıkıyor. Ee, kınının içinden çıkıyor aslında. Toprakta önce yumurta beyaz bir yumurta şeklinde oluyor. Ee, birey geliştikçe yukarı doğru bu yumurtayı kırıyor ve en sonunda sapıyla birlikte, şapkasıyla birlikte sarı tonlarda, turuncu tonlarda e, harika bir mantara dönüşüyor. Nasıl ayırt ediyoruz? Dediğimiz gibi öncelikle bir çorap arıyoruz. Daha sonra sarı renk, sarı tonlarda, turuncuya çalan sarı tonlarında bir sap. Benzer şekilde yine aynı tonlarda bir e, yüzük. Şurada yüzük yapışık durumda lamellere. Aslında şu şekilde gördüğünüz gibi. Ve bir de turuncu, turuncu tonlarda yine e, hatta uçlara doğru biraz daha açılan bir turuncu. E, bütünlük olarak da sarı turuncu tonlarında bir mantar. En çok karıştırılan tür Amanita muscaria. Farkı nedir? Amanita muscaria'da sap sarı değil beyazdır. Lameller sarı değil beyazdır. Üzeri ise daha fazla kırmızı tonlardadır. Kırmızı tonların üzerine bir de ekstra çorap kalıntıları üzerinde e, benekler halinde olur. Ancak yağmurlu günlerden sonra ava çıktığınızda, mantar toplamaya çıktığınızda üzerinde bu e, lamel e, volva parçacıklarını, çorap parçacıklarını görmeyebilirsiniz. Benekleri görmeyebilirsiniz. Ancak sadece tabii ki şapkadan ve kalıntıdan ayırmıyoruz bunu. E, sap renginden, lamel renginden ve yüzünden ayırıyoruz. Bu gördüğünüz örnek böyle. Şunu hemen hızlıca buraya koyuyorum. Şimdi buradaki bu örneği gösteriyorum.
Her şey aynı gördüğünüz gibi. Biraz daha sarılık görüyorsunuz ancak o üzerindeki mantara bulaşan bir mantar hastalığı bu. Şu an Latince ismini hatırlamıyorum ama bu örnek artık başka bir mantar tarafından ele geçirilmiş durumda. Şöyle bunu ben zaten şöyle kessem turunculuğu görmeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi içerideki üzeri beyaz gibi ama üzerinde bir e, o mantar kaplamış durumda üzerini şu an. Çorap yine mevcut, sap yine sarı, lameller yine aslında sarı turuncu tonlarda ama bu gördüğünüz gibi hastalığa yakalanmış. Bunu bırakıyoruz. Şurada az önce gezerken küçük bir örnek gördük. Burası e, çok güzel bir yer. E, aslında tam Sezar mantarının tam ocağını bulmuş durumdayız. Çok güzel örnekler var. Çok dikkatli yürüyoruz. Hatta arkada e, yumurtadan çıkmamış halleri de var. E, gördüğünüz gibi bir de burada yumurtadan tam çatlayan, neden yumurta mantarı da aynı zamanda dendiğini bize gösterecek bir örnek. Yine adımlarıma dikkat ediyorum. Şöyle size net bir şekilde görmeniz için önünü açıyorum. Ve evet, işte yumurta mantarı denmesinin sebebi. Gelin mantarı beyazlar içinde. Şöyle alıyorum. Gördüğünüz gibi rafadan bir yumurta gibi. Çok görüntüsü harika. En lezzetli hali. Tabii daha büyük olması daha iyi. Miktar olarak daha fazla olacağı için ama lezzet olarak bu halinin en lezzetli hali olduğu söyleniyor. Amanita caesarea, Amanita e, ailesinde yenilebilen, en güvenli yenilebilen, en kolay ayırt edilebilen mantar. Lezzetiyle de çoğu kişiyi peşinden koşturan bir mantar. E, şimdilik bu mantarla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sezon içinde umarım bunlardan daha fazla bulacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.